Mortis, Slinger Rex.
Düşecek. Düştü. Aa!
Ayşe.
Benim Batuhan. Şey çıkıyor mu? Şey yapalım düzeltelim Batuhan.
Ay çıkmıyor.
Bizden çıkıyor gibi geldi bana.
Merhaba.
Bir dakika Batuhan çıkıyor. Dur. Bak farklı.
Gevşemiş gibi.
Açtı açtı
E, görüyor ya bu.
Evet.
neredelermiş?
Şimdi.
Dur. Neredelermiş diyor.
Oh baktı. Maşallah.
Yerlerini öğrenir.
Tekrar başa kadar.
Tamam yerleri öğrendik. Gidecek. Eliyle koymuş gibi bulacak.
Beşe kadar say başla.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Oğlum yavaş.
Oha.
Benim.
Şat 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 şat. Şat şat şat.
Düşeceksin.
Ha git git daha duvardan geç.
Düşeceksin. Düşeceksin.
Neresi ya burası? Bu ne ya?
O benim ayağım.
Şimdi korkmaya başladım.
Korkma kalabalık burası.
Benim.
Herkes Duran'ın bir bacağını yokluyor.
Evet.
Burada.
Ay anne.